Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımız tarafından Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımız tarafından düzenlenen bu iftar sofrasına hoş geldiniz. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımıza, sivil toplum örgütlerimize böyle bir anlamlı buluşmayı tertip ettikleri için özellikle teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Ramazan-ı Şerif'in hepimiz için hayırlı olmasını Rabbimden özellikle niyaz ediyorum. Bu mübarek ayda tuttuğunuz oruçların, yaptığınız ibadetlerin kabulünü temenni ediyor. Hepinizin huzur, afiyet içinde nice Ramazanlara erişmesini diliyor. Bu güzel Ramazan akşamında vatanı için, milleti için, bayrağı için toprağa düşmüş tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyor. Mekanları cennet olsun. Allah bizleri onların şehadetine ve şefaatine nail etsin diyorum. Aynı şekilde vatanı için mücadele ederken gazilik mertebesine erişmiş, bugün artık aramızda olmayan tüm gazilerimizi de rahmetle anıyorum. Hayattaki gazilerimize Rabbimden uzun ömürler, hayırlı ömürler niyaz ediyorum. Bizler şehitlerinin hay, yani canlı olduklarına inanan böyle bir dinin, böyle bir inanç ve imanın mensuplarıyız. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim bizlere şehitlerimizi şu ifadelerle tasvir ediyor. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanma. Bilakis onlar diridirler. Rableri katında Allah'ın lütfundan kendilerine verdiği nimetlerin sevincini yaşayarak rızıklandırılmaktadırlar. Arkalarından kendilerine ulaşamayan kimselere de hiçbir korku olmayacağına ve onların üzülmeyeceklerine sevinirler. İstiklal şairimiz Mehmet Akif de adeta bu ayeti kerimenin bir tefsiri mahiyetinde aziz şehitlerimize şu dizelerle sesleniyor.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Hercümerc ettiğin edvara da yetmez o kitap, seni ancak ebediyetler eder istihap. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Evet, mertebelerin en yükseğine erişmiş, Allah'ın katında ana babaları, eşleri, nişanlıları, yavruları katında, bu aziz milletin katında en büyük rütbeye nail olmuş şehitlerimizi Rabbim inşallah rahmetiyle, merhametiyle kuşatsın diliyorum. Millet olarak göğüslerini vatanları, toprakları için siper etmiş evlatlarımıza minnet duygularımızı burada bir kez daha ifade ediyorum. Özellikle son haftalarda Hakkari, Eruh, Şemdinli'de, dün de Şırnak'ta oruçlarını kahpe bir kurşunla açan şehitlerimizden Allah razı olsun, mekanları cennet olsun diyorum. Sevgili kardeşlerim, Allah hiç kimseye, hiçbir anne babaya şüphesiz evlat acısı yaşatmasın. Bir baba olarak biliyorum ki yavrusunu yitirmiş anneyi, evladını yitirmiş babayı hiçbir tesirli söz teselli edemez. Milletçe çok ama çok iyi biliyoruz ki yüreklerde oluşan acıyı hiçbir şey dindiremez. Ancak burada şu noktayı bütün samimiyetimle ifade etmek istiyorum. Şehitlerimiz şehadet şerbetini yudumladıkları o ana kadar sizlerin evlatlarınızdı. Ama onlar bugün sizlerin olduğu kadar artık bizim de evlatlarımız, artık onlar bu aziz milletin evlatlarıdır.
Bu topraklar üzerinde ay yıldızlı bayrağımız şehitlerimizden aldığı güç ve ilhamla özgürce dalgalanıyor. Bizler bu vatan toprakları üzerinde şehitlerimizin yüzü suyu hürmetine, istiklalimize aşık şekilde hayatlarımızı idame ettiriyoruz. Aziz şehitlerimiz olduğu için bizler tarih sahnesinde bir millet olarak varlığımızı sürdürüyoruz. Bizler bu toprakları, bu vatan topraklarını, sahip olduğumuz bu istiklali maddi bedeller ödeyerek değil, şehitlerimizin kahramanca mücadelesi sayesinde elde ettik. Bu ülke ve bu topraklar bizlere şehitlerimizin kutsal emanetidir. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Hiç kimse umutsuzluğa, karamsarlığa kapılmasın. Şehitlerimizin izinden yürüdüğümüz müddetçe Allah'ın izniyle, milletimizin hayır duaları ve desteğiyle ay yıldızlı bayrağımız bu topraklar üzerinde özgürce dalgalanmaya devam edecektir. Vatan müdafası bizim için şandır, şereftir, namustur. Bu ülkenin düşmanları bilsin ki bu millet tarihin her döneminde olduğu gibi bugün de son neferine, son nefesine kadar vatanını kahramanca müdafaa etmeye devam edecektir. Karşımızda hangi düşman olursa olsun, karşımızdaki düşman hangi alçakça, hangi namertçe, hangi kalleşçe yönteme başvurursa başvursun, biz büyük bir millet olarak bugüne kadar bu saldırıların hepsini de bertaraf ettik ve bertaraf edeceğiz. Bakın sevgili kardeşlerim, bu kutsal ocaktan çıktıkları halde bazı televizyon kanallarına çıkmak suretiyle bu televizyon kanallarında filanca ilimizin artık elden çıktığını söyleyecek kadar seviyesiz insanlar da var bu ülkede. Bunlar generallik seviyesine kadar yükselmiş insanlar. Bu ne böyle iştir ya? Böyle seviyesizlik olur mu? Böyle seviyeden muaf bir insan olur mu? Bu ülkenin bir metrekaresi dahi kimsenin istilası altına girmemiştir, girmeyecektir. Ve Şu anda karşımızda namertçe saldıran, kalleşçe tuzaklar kuran, ardından korkakça kaçan, mağaralara korkakça saklanan bir düşman, böyle bir tehdit var. Bütün bunlar karşısında nasıl der? Düşünebiliyor musunuz? Telsizle talimat gönderiyorlar. üç bin sivil ölse de, şu ifadeye bakın. üç bin sivil ölse de Şemdinli'ye girin, orada kalın, ölün ama geri dönmeyin. Talimat bu. Çukurca'da etkisiz hale getirilen teröristlerin otopsileri yapıldı. Çukurca'da ölen üç teröristin, değerli kardeşlerim, bakıyorsunuz on altı on yedi yaşında kız çocukları olduğu ortaya çıkıyor. Bunları kullanıyorlar. Ve bunların eline el bombalarını vermek suretiyle bunları en ön saflara kadar sürdükleri öğreniliyor. Benim Kürt kardeşimin bunu iyi görmesi lazım. Nasıl aldatıldıklarını çok iyi bilmesi lazım. Terör örgütünün elebaşıları aldıkları ihalenin gereğini yerine getirmek için çocukları, kız çocuklarını en ön saflara sürüp onları katledecek kadar insanlıktan, izandan, insaftan yoksunlar. Bunların hiçbir amacı yok. Hiçbir hedefleri, hiçbir gayeleri yok. Bunlar sadece ve sadece huzursuzluk çıkarmak, istikrarı bozmak, toplumda karamsarlık, umutsuzluk oluşturmak, milletin fertleri arasına nifak sokmak istiyorlar. Bunlar bir gayenin peşinden koşmuyorlar. Kendilerine ihale veren Türkiye düşmanlarına taşeronluk yapıyorlar. Dikkat edin. Son dönemde doğrudan hükümetimizi, doğrudan doğruya AK Parti hükümetini hedef alıyorlar. Bizim teşkilat mensuplarımızı kaçırıyorlar. Bizim teşkilatlarımıza molotof bombalar atıyorlar. Sadece hedef burası. Neden? Çünkü hükümet olarak bu meseleyi kalıcı olarak çözmek için samimi gayret gösteriyoruz. Tehditler bizi yıldırmayacak. Acıların sona ermesi için, sızıların dinmesi için, annelerin, babaların gözyaşının artık akmaması için hükümetimiz gerçekten çok samimi, çok kararlı adımlar atıyor. Ama biz burada yaşatmak için her türlü çabayı gösterirken maalesef karşımızdakiler öldürmek için ellerinden ne geliyorsa onu yapıyorlar. Biz huzur için, barış için, Özellikle anneler için, babalar için yüreğimizi ortaya koyarken onlar on altı on yedi yaşında kız çocuklarını öne sürerek annelere, babalara büyük acılar yaşatmak istiyorlar. Biz bu oyunlara, bu kalleşçe saldırılara boyun eğmeyeceğiz. Biz terörle mücadeledeki kararlılığımızdan en küçük bir geri adım atmayacağız. Bakın, hükümet olarak bu süreçte aslında biz yalnız bırakıldık. Mecliste grubu olan olmayan partilere gittik. Samimi şekilde bu süreci birlikte götürme teklifinde bulunduk. Muhalefet gerekli desteği vermedi. Bunun siyaset üstü, milli bir mesele olduğunu, hepimizin, milletimizin ortak acısı olduğunu ifade ettik. Ve sorunu birlikte çözme önerisinde bulunduk. Ne yazık ki bütün o süreç boyunca siyasi partiler çözüme yaklaşmadılar. Milli birlik ve kardeşlik projesi dedik. Ya bundan daha güzel bir ifade olur mu? Milli birlik istiyoruz. Kardeşlik istiyoruz. Böyle bir proje için dayanışma istiyoruz. Ama yanaşmadılar. Sorundan beslenen siyasi partiler çözümü değil, sorunun devamını tercih ettiler. Şimdi ana muhalefet partisi on dört Ağustos'ta meclisi olağanüstü toplantıya çağırıyor. Biz terörle mücadele ederken onlar da terör örgütünün ağzıyla bizimle mücadele ediyor. Açık söylüyorum, biz terör örgütüne motivasyon sağlayacak hiçbir girişimin içinde olmayız. Ne demek ya? Şu anda Şemdinli'de teröristler, terör örgütü bize saldırıyor diye biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bundan dolayı nasıl toplarız? Biz şu anda zaten terörle mücadele içindeyiz. Varsa senin bildiğin bir şey, söyleyeceğin bir şey, buyur Başbakan burada, gel söyle. İlgili bakanlarım burada, gelin söyleyin. Ama bunların öyle bir derdi yok. Biz bunlara defalarca çağrıda bulunduk. Öneriniz varsa getirin dedik. Bunu konuşalım dedik. Tüm dünyada terör meselesi o ülkelerdeki tüm kesimlerin ittifakıyla, ortak çabasıyla, hükümete olan destekleriyle çözüldü. Bu İspanya'da da böyle olmuştur. İngiltere'de de böyle olmuştur. Her yerde böyle olmuştur. Ama bizde tam aksine, bizdeki muhalefet acaba biz bu iktidarı nasıl zayıf düşürürüz diye, evet, farkında olmadan veya bilerek bunlar ne yazık ki bölücü terör örgütünün değirmenine su taşımışlardır.
Ne yazık ki terörden nemalanmak, oradan siyasi rant elde etmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Ana muhalefet partisi bizim tüm önerilerimizi, tüm girişimlerimizi elinin tersiyle iterken şu anda terörün, terör örgütünün uzantısı partinin kuyruğuna takılarak aynen bu minval üzere devam ediyor. Biz terörün siyasi gündemi şekillendirmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Onun için de asla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki böyle bir toplantıya katılmayacağız. Değerli kardeşlerim, çok değerli vatandaşlarım, bildiğiniz gibi üç Temmuz'da şehit yakınları, gaziler, engelliler ve terör mağdurlarının haklarını yeniden düzenleyen bir tasarıyı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaştırdık. Bu yeni yasanın, yeni yasayla tanınan hakların sizlere hayırlı olmasını diliyorum. Bu yasayla şehit yakınlarımıza tanınan istihdam hakkını birden ikiye çıkardık. Şehidimizin eşi, çocuğu ve kardeşlerinin yanı sıra anne babası da bu haktan artık yararlanabilecekler. Şehit ailelerimiz için sıkıntılı durumlar oluşturan malüllük ve muhtaçlık şartını da artık bu yasayla kaldırdık. Anne babalara ödenen maaşlara bir alt taban getirdik. Böylece maaşlarda aylık iki yüz elli liranın üzerinde bir artış sağlamış olduk. Gayrimenkul hibelerinde toplu taşım araçlarından yararlanmada bazı kolaylıklar sağladık. Şehit tanımını değiştirdik. Kapsamı genişlettik. Terör mağduru olan sivil vatandaşlarımızı da şehitlik kapsamına aldık. Ağır malul olan gazilerimize sağlanan destekten köy korucuları ve sivil vatandaşların da yararlanmasını getirdik. Bu desteği iki katına yükselttik. Sağlık, sosyal güvenlik, toplu konut, sosyal yardımlar konusunda bütün bunlardan yararlanma haklarını bu yasayla daha da genişlettik. Bir kez daha bu yasanın, bu yeni hakların sizler için hayırlı olmasını diliyorum. Bizler şehitlerimizin, gazilerimizin bize emaneti olan bir ülkede yaşıyoruz. Allah'ın izniyle bu emaneti namusumuz, şerefimiz bilerek ebediyen gururla taşıyacağız. İnşallah şehitlerimize mahcup olmayacak, onların hatırasına halel getirmeyeceğiz. Şehitlerimizin bize emaneti olan sizleri de kutsal bir emanet olarak, milletimizin en değerli varlıkları olarak her türlü imkanla desteklemeye, sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz. Ben bu duygularla sözlerime son verirken bir kez daha geldiğiniz, katıldığınız, bizleri sevindirdiğiniz için sizlere tek tek teşekkür ediyorum. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımıza bu güzel buluşmayı tertip ettikleri için şükranlarımı sunuyorum. Şimdiden gerek Kadir Gecenizi, gerek Ramazan Bayramınızı tebrik ediyor. Sağlık, afiyet ve huzur içinde nice bayramlara erişmenizi diliyorum. Şehitlerimize, gazilerimize milletçe şükranlarımızı tekraren ifade ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.